Dedim.
Kaybedebilirsiniz de.
Tabii.
Bunda Orkun'un ve Rafa Silva'nın olmayacak olmasının nedeni, etkisi var mı?
Bize büyük yok. Biz onlar oynasa da Beşiktaş'ı yenmek istiyorduk. Yani Orkun'la Rafa'nın olduğu yenildiği maçlar var Beşiktaş'ın. Yani Beşiktaş e, öyle yenilmez bir takım değil. Yani bir hani Galatasaray, bir Fenerbahçe havasında değil. Yenildi defalarca. E, onun için biz söylüyoruz. Yani Beşiktaş e, bizim için e, şey eş bir şey rakip. E, ama onların olmaması e, bizim ekmeğimize yağ bal sürdü. E, biz bunu fırsatı kullanırsak e, yenebiliriz ama yenilebiliriz de yani e, işte Fenerbahçe iki sıfır yeniyordu. Bir kart, bir şey oldu. E, bir anda tersine döndü. Hatırlıyorsun geçmişte e, Lucescu zamanı Samsunspor geldi burada. E, Beşiktaş'ı darmadağın etti. Kaç tane kırmızı kartlar gösterildi.
Evet.
Maç bitmedi, böyle şey oldu filan. Bu sezon